Bunun Kuzey Anadolu fayına etkisi ne olmuş olabilir? Olmuş mudur?
Valla Kuzey Anadolu fayına etkisi iki şekilde olmuş.
Bugüne kadar onlarca deprem yaşadık. Hepsinde aynı soru. Bunun bunun etkisi ne? Hani biz ölecek miyiz, anladın mı? Hani bize ne zaman vuracak bu deprem ya? Ne oluyor falan. Hep kafa bu, fark ettiniz mi? Anormal bir soru değil bu, sorulabilecek bir soru ama. Ya biz oraya gelene kadar abi ülkenin yarısı yıkıldı zaten. E bir de o deprem olacak, İstanbul depremi. O zaman zaten tahmin edemeyeceğimiz bir felaket söz konusu. Hani diyoruz ya, yardım gitmiyor. Yardım gidemiyor da çoğu zaman. Niye? Çünkü sen bütün binaları iç içe binlerce yaparsan orası komple yıkıldığında ne yapacak? Havadan mı gelecek adam? Bu Süpermen gibi uçup da rıjıt diye kazacak mı orayı? Kazamayacak. Giremeyecek ki caddeye, sokağa, ana yola. Hiçbir yere giremeyecek o insanlar. Hiçbir yere. Yine ne olacak? İşte askerimiz, itfaiyecilerimiz, polislerimiz ya da halkımız. Onlar gidip kendi imkanlarıyla çıkarmaya çalışacaklar. Ki bugün de görüyoruz ki o kendi imkanlarımızla yapmaya çalışmamız bir sonuç vermiyor. Kesici lazım ya. Kolonu kaldıramazsın. O yıkıntıyı kaldıramazsın abi. En fazla yakın yerlerde olanlar varsa çıkartırsın. Maksimum o. Üç kat altta kalmış insanı nasıl çıkartacaksın sen? İnsan gücüyle. Ya da bilinçsizce. Belki de onu çıkartırken yanında yatanı öldürüyorsun. Ya da sen onun içindeyken bir deprem olacak. Allah korusun, içinde kurtarmaya çalışan elli kişi daha ölecek. Tek bina yıkılmıyor abi. Bir sürü yıkılıyor yani. Ben bunu bunu anlamıyorum ya. Bu, bu, bunu düşün, düşünememesine hayret ediyorum.